Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahu azim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala sonsuz kere hamd, Resulüne salatu selam olsun. Selam siz Müslüman kardeşlerin üzerine olsun. Kardeşlerim, Allahu Teala bizi yarattığında bize bazı ölçüler koydu. Yani başı boş bırakmadı. Yani dünyaya gidin, hepsinden yiyin, için, istediğinizi yapın şeklinde bir şey demedi bize. Ki zaten bunu yapmamız da bizim zararımıza olurdu. Bundan dolayı Allahu Teala faydalı olan şeyleri bizim için belirtti. Bunları yapın dedi. Zararlı olan şeyleri de yapmayın dedi. Bunlar da size haram dedi ve ölçüyü koydu. Bir ölçü içerisinde önümüze sundu ve gönderdi bizi dünyaya. Kardeşler, aslında bu helali ve haramı ya da aslında yasaklıyı ve yasaklı olmayanı ta cennetteyken Hazreti Adem babamıza belirtti bunu. Hazreti Adem Aleyhisselam'a ve hanımı Hazreti Havva anamıza dedi ki bakın cennete yerleştiniz, istediğinizi yiyin için ama şu ağaca dokunmayın dedi. Oradaki ağaç bir semboldü biliyor musun? Yani Allah'ın hududuna, Allah'ın koyduğu yasağa yaklaşmayacaktı. Orada şeytan bir oyun oynadı onlara. Bir şekilde oyun oynadı ve ne yaptı biliyor musun? Ayağını kaydırdı, ayağını. Ayette diyor ki ayağını kaydırdı onların. Bakara suresi 35. ayeti kerimede diyor ki orada istediğiniz şeyden yiyin için diyor Allahu Teala ama şu yasaklı olana yaklaşmayın dedi. 36. ayeti kerimede ise diyor ki şeytan onların ayaklarını kaydırdı. Peki şeytan ayaklarını kaydırınca nasıl kayma oldu bu? Kardeşler, cennet gibi güzel olan bir yerden dünya gibi bir yere sürüklenip geldiler. Ayakları kaydı, dünyaya geldiler. Dünya için niçin ayağa kaydı diyoruz biliyor musun? Dünya ne anlama geliyor? Arapçada deni, aşağılık, basit, bayağı, adi. Dünya bu anlama geliyor. Dünyanın anlamı bu. Yani cennet gibi bir yerden böylesine aşağılık olan bir yere. Peki sonra ne olacak biliyor musun? Sonra şeytan boş durmadı. Geldi. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ve çocuklarının, soylarının hepsiyle uğraşacaktı. Ve bizimle uğraşıyor şu anda. Hem şeytan hem de yanına bulduğu dostlarıyla, o zalimlerle beraber saldırıyorlar. Şimdi peki orada Hazreti Adem Aleyhisselam'ı Ayağını kaydırmak için, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ayağını kaydırmak için neyi kullanmıştı? Yemeği. Bugün ne yapıyor biliyor musun? Gelince bize ayağımızı kaydırmaya çalışıyor. Bu sefer de bizim ayağımızı dünya denen yerden bir de cehenneme kaydırmaya çalışıyor. Orası daha kötü. Bir de cehenneme sürüklemeye çalışıyor. Fatır suresi 6. ayeti kerimede diyor ki o şeytan alevli ateşe sürüklemeye çalışıyor sizi diyor. Bunu yaparken de yine neyle yapıyor biliyor musun? Yeme içmeyle yapıyor yine bunu. Haramlarla yaklaşıyor. Yasak olan meyveleri sunuyor bize. Sonra biz onu yediğimizde biz de bünyemizde değişiklik oluyor önce. Kalbimizde, zihnimizde ve ondan sonra yavaş yavaş şeytanın ve dostlarının yoluna girmiş oluyoruz. Allah muhafaza. Bakara suresi 205. ayeti kerimede onların oyunlarını Allahu Teala söylüyor bize. Onlar diyor başa gelince, o şeytan ve dostları başa gelince ekini ve nesli bozarlar. Ekin, ekin. Ekin Arapçada ne diyorsunuz Muhammed? Şecera. Şecera. Kekem. Onu önce bozuyorlar, ekini bozuyorlar. Sonra da nesli bozuyorlar diyor. Dikkat et, önce ekin dedi ha. Allahu Teala Abese suresi 24. ayet-i kerimede nasıl buyuruyor biliyor musun? Bismillahirrahmanirrahim. Fenzuril insanu ile ta'ami. O insan yediğine bir baksın. Helal mi haram mı? Nereden geldi bu? Kaynağı ne? Buna bir baksın diyor şimdi. Kardeşler, onlar başa gelince ne yapıyorlar? Önce yemeği bozuyorlar. Önce ekinleri bozuyorlar. O ekinlerle bozunca onların helallerini haram haline getirip bize yedirince bu sefer de bizler Allah'tan uzaklaşan birileri oluyoruz. Şimdi bugün soruyorum size. Sen dün okuduğunu hatırlıyor musun? Sen dün ne yaptığını hatırlıyor musun? Sen ilim adına bir şeyler biliyor musun? Ben de sen de bir şeyler biliyor muyuz ya biz? Bir İmam-ı Azam niçin yetişmiyor? Bir İmam-ı Şafii niçin yetişmiyor kardeş? Bir İmam-ı Buhari gibi muhaddisler niçin yetişmiyor? Çünkü var ya biz öylesine bir hale geldik ki artık böyle aklımız da çalışmıyor, kalbimiz de huşu duymuyor. Gazze'nin hali buydu. Kaç kişi değil mi? Milyar şey var ya, Müslüman var. Kaç kişi orada layıkıyla onlara sahip çıkabildi? Ama duygusuzlaşmışız ha. Duyarsızlaşmışız. Bunu neyle yapmışlar biliyor musun kardeş işte? Bunu yiyeceklerle yapmışlar. Bunu yemekle yapmışlar ve bizler onları yedikten sonra o helal harama dikkat etmeyip de o yasak meyveleri yedikten sonra yiyecekleri ondan sonra kalbimizde, zihnimizde hepsi karışıyor ve huşuyu kaybediyoruz biz.
Ve bu ne yapıyor biliyor musun? O yedikten sonra bizim neslimize geçiyor. O haramlar. Nesil bozulmaya başlıyor ve ondan sonra sen toplumdan hayır gör. Anlatılır zamanında diyor, Merv şehrinde Nuh adında bir kadı efendi varmış. O kadı efendinin de bir tane hizmetçisi ve bunu bahçeye hizmetli olarak atamış ve bir gün diyor ki hizmetçisine, Mübarek adında hizmetçisine diyor ki ya diyor bir üzüm getir bana, tatlı olsun diyor, ekşi olmasın. Getiriyor, ekşi. Ya getir bir tane daha tatlı olsun, bir tane daha ekşi. Ya diyor sen hiç bilmiyor musun bunu? Ya efendim diyor ben hiç tatmadım bunu. Nasıl tatmadın? Çünkü diyor siz sadece bakım yapın ona dediniz. Hiç tadına bakın demediniz. O üzümden bir taneyi bile o sahibi izin vermedi diye alıp ağzına atmamış. Ve bakıyor ki takva sahibi bir adam. Kendisinin de o Kadı Efendi'nin de evlenme çağında bir kızı. Evlendirecek ama kiminle evlendirecek soruyor buna. Diyor ki sen olsaydın kızı kime verirdin? Bu da diyor ki Mübarek adındaki bu şahıs diyor ki bir zamanlar o müşrikler soya sopa bakarlardı. Yahudiler, Hristiyanlar güzelliğe bakar, zerafete bakar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem imanına bakın diyor. Günümüz insanları da para pula bakıyor. Servete bakıyor. Siz artık tercihinizi yapın. Bunu deyince adam da düşünüyor, tamam diyor ben adamımı buldum ve diyor ki ben kızımı seninle evlendirmek istiyorum. Kızı evlendiriyor. Fakat dikkat et, 40 gün boyunca Fahrettin abi adam hanımıyla beraber olmuyor abi. Yanına yaklaşmıyor. Bir gün, 3 gün, 5 gün, 10 gün, 20 gün. Kız gidiyor annesine diyor ki anneciğim diyor bizim halimiz bu. Kadı Efendi çağırıyor mübareki. Diyor ki niçin yapıyorsun bunu? Niye bizi kendine layık mı görmüyorsun? Haşa efendim diyor kendisi. Ama diyor şunun için yapıyorum. Bakın sizin farkında olmadan haram bir kazanç elde etme ihtimaliniz olabilirdi. Ve bu da çocuğunuza yedirilmiş olabilir. Ve o haram da o insanın vücudundan 40 günde anca çıkar. Ben 40 günü bekliyorum ki o haram benim o evlendiğim kızın bedeninden çıksın ki çocuğumuza sirayet etmesin.
Ve ne oluyor biliyor musun? O anneden, o bu babadan Abdullah İbni Mübarek adındaki alim, mücahit, muvahhid adam doğuyor abi. Günümüzde niye doğmuyor? Çünkü niye doğmuyor biliyor musun? Temelleri haramlatıyoruz kardeşim. Haşa. Allah'ın hudutlarını koruyanları tenzih ediyorum. Bir düğün yapılacak değil mi? Peki şeytanın istediği çalgılar, hani bu meyveye yaklaşılmayacak, bu haramlara yaklaşılmayacaktı. Ama ya şimdi taziye evi gibi mi geçirelim kardeşim düğünü? Şeytanın istediği müzikler ve bu şekilde bir düğün. Sonrasında içilen yenilen şeyler helaller dururken ya şimdi nasıl içki olmayacak deyip de içkili düğünler ve ondan sonra ne oluyor biliyor musun? Baştayken bile daha temeller onun üzerine atılıyor ne yazık ki. Temel o çocuğa sirayet edecek haramla beraber bir düğün başlıyor abi, bir evlilik yapılıyor. Sonra sen işte nesil niye böyle, bu gençler niye böyle, çocuklarımız niye asi, niye şu harama bulaşmışlar diye başlıyoruz söylenmeye. Ama sonuçta bir bakalım kendimize, biz temeli nasıl attık? Kardeşler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'deyken bir gün torunu Hazreti Hasan zekat mallarından olan bir malın içerisinden, bir hurmanın, hurmaların içerisinden bir hurmayı alıyor, ağzına atıyor. Ehl-i beyte zekat malı haramdır. Fakiri yiyebilir, diğeri yiyebilir ama o garibanı yiyebilir ama Allah Resulü ve ehli yiyemez. Haramdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan'a o çocuğa bırak diyor, yeme dedikçe o ağzından çıkarmayınca diyor kalktı ve ağzından parmağıyla çıkardı diyor. Boğazına soktu, aldı o hurmayı Hazreti Hasan'ın çocuğun ağzından aldı diyor. Oradaki sahabe-i kiram hani bir çocuğa eziyet mi etti şeklinde bir düşündüler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bize dedi zekat malı haramdır. Ben bu çocuğun boğazından haram mal geçmesine, haram rızık geçmesine razı değilim. Böylesine hassas. Onlar böyle hassastı ve ondan sonra Hazreti Hasan böyle bir Hazreti. Küçük Hasan böyle Hazreti Hasan oldu. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh'a bakıyoruz. Değil mi? Sıddık.
Bir gün yanında hizmetlisi bir süt getiriyor. O zaman Medine'de kıtlık dönemi, süt getiriyor kendisine, ikram ediyor. Sütü içiyor ve sonra diyor ki ya diyor sen bu sütü nereden getirdin de? Diyor ki o hizmetlisi, diyor ki ben daha iman etmemiştim o cahiliye döneminde. Ben kahinlik yapıyordum. Birine bir kehanet adına bir şeyler söylemiştim. Ve karşılığında biraz süte karşılık demiştim ben bunu. Adam o zaman bana borcunu ödeyememişti. Şimdi bana o sütü getirdi, borcunu getirdi. Ben de istedim ki size ikram edeyim. Affedersiniz, parmağını boğazına sokuyor ve kusuyor. O haram o bedene girmeyecekti. Kardeşler, günümüzde ise şu anda helal harama dikkat edilmeyen ortamlarda halk olarak evet böyle, fakat İslam'la bir devlet yönetilmiyorsa devletler alabildiğince, o İslam'la yönetilmeyen devletler alabildiğince şeytanın dostları olmuşlar. Şeytan ve o dostları beraber kendi o halklarını zehirliyorlar. O haramlarını yediriyorlar, önünü açıyorlar. Haramların önü açık, helallerin önü kapalı, Allah'ın istediklerinin önü kapalı, cezalı ama şeytanın istediklerinin önü açık. Şu anda dünya üzerinde uygulanan bir İstanbul Sözleşmesi var. İstanbul Sözleşmesi'ne göre, affedersiniz, bir kadın kocasıyla gece beraber olsa, sabah kalksa, kocası işe gitse, hanımı da karakola gitse ve gitse karakola dese ki benim kocam bana tecavüz etti dese, o şikayet edilen yer gelip kocayı tutukluyorlar, 6 ay sorgu sual de almıyorlar. Bu helal kendilerince ama bir kız çocuğu artık buluğa ermiş, evlenme çağı gelmiş, zinaya düşmesin diye anne baba razı olmuş, evlendirmişler. Bu ceza çünkü belli bir yaşa gelmedi. Onların koyduğu yaş haddine gelmedi. Bundan dolayı olmaz. Aralarında kağıt üzeri bir evlilik yoksa ama resmi, yani resmi kendilerince bir evlilik yoksa, İslam'a göre bir nikah varsa bu cezadır. Bu doğru değildir onlarca. Ama affedersiniz, Kızları, kadınları bir kuruma kapatıp, bir yere kapatıp binaya parasını verene satmak onların nezdinde helaldir. Böyle olan bir şeytan ve dostları etrafımızı sarmalamışlar. Bizler de korunmaya çalışıyoruz Müslümanlar olarak. Ne kadar korunuyoruz? Hangi anne baba kendi çocuğundan emin şu anda? Sabah çocuğu çıktı, okula gitti, işe gitti, çarşıya gitti. Hangisinin kalbi rahat şimdi? Dünya üzerinde. Değil mi? Hiçbirimiz. Ne yazık ki. Peki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmıştı kardeş? Bunu yapmak gerekiyor. Bak. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde o gün Medine'nin nüfusu 10 bin. 6 bin kişi Araplardan, 4 bin kişi Yahudilerden. Müslümanların sayısı ne kadar biliyor musun? 1500 kişi. 10 bine göre sadece 1500 kişi. Fakat o 1500 kişiyle bizden ne olur ki değil ha. Ne yaptı biliyor musun? Mescid-i Nebevi ve ondan sonra Medine Çarşısı. Müslümanlara ait olan bir çarşı gerekiyordu. Bugün ticaret Yahudilerin elinde, o gün de Yahudilerin elindeydi. 4000 Yahudi vardı ve çarşı, pazar, yeme, içme tamamıyla onların elindeydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önce o yiyecek, içecek kısmını halletmeye çalıştı. Çünkü Müslümanların boğazından o Yahudilerin yemeği geçmeyecekti. O çarşıyı kurdu. Haftasında gelip yaktılar o Yahudiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yıldı mı? Yani ya işte olmuyor. Yani herhalde başa çıkamayacağız. Azız, sayımız da az mı dedi. Hayır ha. Ne dedi biliyor musun? Elhamdülillah doğru yoldayız. Hadi tekrar çarşıyı kurun. Demek ki şeytan bunu istemiyor. Dostları bunu istemiyor. O gün ticaret onların elinde ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine çarşısını kuruyor ve bugün de yine kardeşler Hazreti Ali Mescidine yakın, değil mi? Mescid-i Nebevi'ye yakın olan Medine çarşısı halen var. Bugün halen var orası. Önce yiyeceği halletti işte. Peki bugün durum nedir kardeş? O gün Yahudilerin elinde, bugün de Yahudilerin elinde ya. Gazze böyle oldu. O zaman biraz uyanır gibi olduk. Hadi dedik ki mallarını boykot edelim. Bir de baktık ki hangi birini? Hangi birini? Değil mi? O hale geldi ha. Yeni yeni Müslümanlar bir şeyler üretmeye çalışıyorlar belki. Bu kadar sarmalamışlar ve bize ne yediriyorlar? Biliyor musun içinde ne oldu? Aldığı kekin içerisinde ne var? İçeceğin içerisinde ne var? Hangimiz ne biliyoruz kardeşim ya? Değil mi? Bir o Coca-Cola ile Bize yedirdikleri, içirdikleri neler var bundan habersiziz. Ya da başka ürünleri ne varsa. İşte Yahudiler bu şekilde kardeş hem bu yönden hem bu yönden dostlarıyla, yerli işbirlikçileriyle beraber habire Müslümanları köşeye sıkıştırmaya çalıştı. Peki halkı Müslüman olup da şu anda 50, 56 tane Müslüman ülkesi diye bilinen, halkı Müslüman olan ülke var. Başlarından bahsetmiyorum. Ve onların liderlerinin konumu ne biliyor musun, durumu? Onların o azılı kafirleri, o azgın kafirleri, dünyada gücü elde etmiş olan kafirleri onları ziyarete gittiğinde affedersiniz ya bırakın o hürriyetlerine sahip çıkmayı, namuslarını onların önünde sergileyecek kadar aşağılık bir hale gelmişler. Ve Müslümanları yönetenler de bunlar. Ne yapılacak öyleyse? Şimdi buraya kadar halimiz belli. Ne yapacağız? Ne yapacağız o zaman? Kardeşler, öncelikle helal ve haramı bileceğiz. Ya hangisi helal, helal, helal nedir? Haram nedir? Helal olan şeyler nelerdir? Haram olan şeyler nelerdir? Bir defa bir ilmen bir bileceğiz bunu. Ve o İslam düşmanlarının mallarını tanıyacağız. Onlara alternatif bir üretim yapmamız gerekiyor. Müslümanların birleşip güç birliği yapıp onlara alternatif şeyler üretmeleri gerekiyor. Ve bu yolda var ya, senin en büyük sıkıntın ne olacak biliyor musun? Senin yanındaki adına Müslüman dediği, kendisini Müslüman dediği birileri çıkacak, onlar seni yıldırmaya çalışacak. Diyecek ki ya yapamayız ya, yapamazsın ya. Ya sen de bunlarla mı uğraşıyorsun? Abi hangisiyle başa çıkacaksın ya? Deyip seni yıldırmaya çalışacak. Bunlara da prim vermeyeceksin abi. Bunlara da aldırmayacaksın. Ne kadar korunabilirsen Allah'tan yardım isteyeceğiz. Onların o durumundan muhafaza olma adına, neslimizi muhafaza etme adına bir çaba içerisine girmiş olacağız kardeşler. Ve nasıl ki şeytan Adem babamızı kandırıp da dünyaya göndermiş, bizi de kandırıp da cehenneme göndermesin diye uyanık olacağız. Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Allah'ın helallerini helal bilip de onlara karşı duyarlı olmayı, haramlarını bilip de ondan içtinab eden bir zihniyete sahip olmayı hepimize nasip etsin. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.